Birçok insan gibi benim de bir bucket listim var. Yani hayatımın geriye kalan kısmında yapmak istediğim şeyler. Ama Churchill'in İkinci Dünya Savaşı'nı yönettiği ve kazandığı odada onunla bir Scotch viski içmek aklımın ucundan bile geçmezdi. Geçen cuma bunu başardım. Onunla karşılıklı değil ama tek başıma içtim. Burası otelin Churchill Suite adı verilen odası. Churchill'in eski savaş ofisinde 3 gün. Londra'da son zamanların en çok konuşulan binasındayım. Binanın tarihi adı şu: Old War Office, yani eski savaş ofisi. Bu binanın koridorlarında 20. yüzyıl popüler kültür tarihinin efsane olaylarının hikayeleri dolaşıyor. Çanakkale Savaşı'nın en kritik kararı bu binada alındı.
Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın en önemli kararları bu binada alındı. James Bond efsanesi bu binada doldu. Tarihin en önemli kadın casusluk hikayelerinden biri bu binada yaşandı. Hatta binaya çok konuşulan bir seks skandalı bile burada yaşandı. Bu binada artık 3 Türk'ün de izi var. Ve bu binada artık Türklerin de izi var. Ünlü İtalyan restoranı Pepper Moon'un Londra restoranını burada iki Türk girişimci açtı. Hem de koyu mu koyu, çok tanıdık iki Fenerbahçeli. Onu da anlatacağım ama önce şu kısa 20. yüzyıl tarihine bir girelim ve oradan asıl sorumun cevabına geleyim.
İyi bir viski ve şampanya içicisi olan Churchill, şimdi benim oturduğum şu masada, bu salonda günde kaç kadeh viski ve kaç kadeh şampanya içerdi? Yani arkadaşlar, ayık kafaların batırdığı şu dünyada Nazilere karşı İkinci Dünya Savaşı günde kaç kadeh ve nasıl bir kafayla kazanıldı? Onun cevabını arayacağım. 1906 yılında başlayan bir 20. yüzyıl savaş tarihi. Bugün artık Londra'daki Raffles OV Otel olarak çalışan tarihi bina, 1901-1906 yılları arasında Edward dönemi barok tarzında inşa edilmiş. 1100 odası var içinde, 4 kilometre koridor bulunuyor. Bina, 1906-1964 yılları arasında İngiltere'nin en önemli savaş ve strateji binası olarak hizmet etmiş.
Churchill bu binayla iki ayrı dönemde temas kurdu. Birincisi Birinci Dünya Savaşı dönemiydi. 1914-1918. Savaşın başında First Lord of the Admiralty'ydi, Deniz Kuvvetleri Bakanı. Çanakkale Gelibolu Harekatı fikrinin siyasi savunucusuydu. Plan Admiralty kökenliydi ama kara kuvvetleri boyutu War Office üzerinden yürüdü. OWO bu planlamanın askeri ayağının merkezlerinden biriydi. Dunkirk tahliyesi ve D-Day ilk bu binada konuşuldu. Bu dönem Churchill için hem yükseliş hem büyük bir bozgun olarak geçti. Gelibolu'nun başarısızlığı kariyerini ciddi biçimde sarstı. 1917-21 arasında Savaş Bakanı olarak bizzat Old War Office'te görev yaptı.
1940'ta başbakan oldu ve bu bina ana karargahlarından biri haline geldi. Savaşın birçok kritik ve tarihi kararı önce bu binada konuşuldu. Mesela Dunkirk'ün tahliyesi, D-Day'in kararı. Ancak nihai onaylar daha çok biraz ilerideki başka bir bina olan War Cabinet Rooms, yani Churchill War Rooms ve müttefik karargahlarında alındı. OWO'da dünya askerlik tarihine geçen bazı tartışmalı kararlar da alındı. Dünya savaş tarihinin etik açıdan en tartışmalı kararları. Mesela 1920'de Irak'ta hava gücü kullanımı. Irak'ta İngiliz yönetimine karşı ayaklanma çıktı. Churchill, maliyeti düşürmek için kara ordusu yerine RAF'in, yani Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin hava kontrol stratejisini savundu. Bu karar modern hava gücü doktrininin erken örneği oldu. Aynı zamanda etik tartışmalar yarattı. İşte şimdi tam o odadayım ve Churchill'in oturduğu masanın başındayım. Oraya oturup beni gezdiren rehberin anlattıklarını dinliyorum. Tabii ki konuyu Churchill'in içki tutkusuna getiriyorum. Bununla ilgili çok efsane var. Churchill'in günde bir şişe viski içtiği anlatılır. Size yerinden gerçek rakamları vereceğim. İkinci Dünya Savaşı sırasında Churchill elinde bir kadeh viskisi, yanında Amerikan kuvvetlerinin komutanı General Eisenhower'la. Acaba o ne içiyor?
Bir savaş komutanının günlük içki menüsü. Buyurun size Çanakkale Savaşı'nı, Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nı yöneten ünlü siyasetçi, devlet adamı, stratejist Churchill'in ayrıntılı günlük içki raporu. Sabah, 08 civarı. Yatakta kahvaltı. Çok sulandırılmış viski, Johnnie Walker Red Label. Küçük ölçü, bol su. Bazen hafif şampanya, nadiren sabah erken. Hedef, sarhoş olmak değil, günü başlatmak. Öğle yemeği. 1-2 kadeh Pol Roger şampanya. Bazen beyaz şarap. Yemekteki atmosfer notu. Öğle yemekleri uzun sürerdi. Churchill yemek sırasında konuşmayı severdi.
Öğleden sonra savaş toplantısı arasında. Çay saati. Bazen yine hafif sulandırılmış viski. Akşam yemeği. 2-3 kadeh şampanya. Yemek sonrası. Küçük bir konyak veya brandy. Dünya Savaşı kaç kadeh viski ve nasıl bir kafayla kazanılır? Günlük tahmini toplam. Şampanya 4-6 kadeh. Günde bir şişeyi buluyor. Viski, gün içine yayılmış küçük dozlar. Günde 4 dubleye yakın. Bazen bir küçük brandy. Modern sağlık standartlarına göre yüksek. Bu kafayla savaş yönetilir mi diyeceksiniz ki haklısınız. Ama şunu unutmayalım. İçkileri çok yavaş ve sulandırarak içerdi. Çoğu zaman ciddi sarhoş görüntüsü vermezdi.
Dünyanın en vahşi diktatörünü yenen adam kaç yaşına kadar yaşadı? 90 yaşına kadar yaşadı. İçkiyle ilgili tarihe bıraktığı büyük söz şuydu: İçkinin benden aldığının daha çoğunu ben içkiden aldım.
Fransızların bir sözü vardır. İyi biten her şey iyidir. Dünyanın başına gelmiş en büyük siyasi felaket olan Hitler'i yendiğine göre bu kafayla insanlığın vahşet üzerindeki en büyük zaferi kazanılabilirmiş. Bugünün diktatörleri kaç kadehin içkiyle yenilebilir? Ben yine de bugünün siyasetçilerine ve sizlere de şunu tavsiye ederim. İçki zararlıdır. Bugün insanlığın başına felaket açan diktatörlerle mücadeleyi ayık kafa ile kazanmaya çalışalım.
İçkiyi Trump, Putin, Hamaney ve Netanyahu'yu yenip zaferi kutlarken içeriz. İkinci Dünya Savaşı'nda İngiltere Kralı 6. George, peki savaş sırasında İngiltere Kralı'nın kafası nasıldı? Tabi savaş sırasında İngiltere'nin bir de kralı vardı. Kraliçe Elizabeth'in babası 6. George. O ne kadar içerdi? Yani İngiltere'nin tepesinin savaş sırasında kafası nasıldı? Buyurun, ChatGPT'ye göre tepedeki iki insanın içki karşılaştırması. Churchill vs 6. George. Sabah içki, evet, hayır. Günlük şampanya, 4-6 kadeh, hayır. Viski, evet, nadiren. İçiş tarzı, gün boyuna yayılmış, sadece akşamları 1-2 kadeh şarap. İmaj, puto ve viski, tevazu. Bir de kraliçeyle kıyaslayalım. Kral 6. George'un zaafı içki değil sigaraydı.
Akciğer kanserinden öldü. Yerine 1950'de kızı Elizabeth II. Elizabeth olarak tahta çıktı. Churchill hem başbakan olarak hem de ülkenin tecrübeli siyasetçisi olarak Elizabeth'in ilk yıllarında çok önemli bir figür oldu. Peki o içer miydi? Bakın ChatGPT nasıl bir kıyaslama yaptı. Churchill vs Kraliçe Elizabeth II. Sabah içki, evet, hayır. Günlük şampanya 4-6 kadeh, 1 kadeh civarı. Viski, evet, nadiren. Martini, hayır, evet. İçiş tarzı gün boyu yayılmış, küçük, kontrollü. İmaj, pro viski, disiplin, zarafet. Bu tarihi binada şimdi dünyanın en lüks otellerinden biri var. Şimdi otelin Türklerle ilgili koridorlarına geçeyim. Bu tarihi bina İngiliz hükümeti tarafından 2016 yılında satıldı. Ancak mülkiyeti değil, 250 yıllık kullanma hakkı devredildi. Binayı Mumbai merkezli Hindistanlı Hinduja grubuyla uluslararası yatırım şirketi OHL aldı. Binayı 1.4 milyar dolara renove etti. Otel olarak işletilmesi için dünyanın en lüks otel zincirlerinden biri olan Raffles'la anlaştı. Raffles OW 2023'te açıldı. Bu devasa binada Michelin yıldızlı da dahil çeşitli restoranlar var. Tarihi savaş binasında iki Fenerbahçeli'nin açtığı restoran ama bugün en iyi iş yapanlarından biri İstanbul iş dünyasının çok yakından tanıdığı bir İtalyan restoran.
Paper Moon. İşte bu ünlü İtalyanı bu tarihi binaya sokmayı iki Türk girişimci başardı. İlhan Ekşioğlu ve Serdar Kianni. İki Fenerbahçeli yani. Geçen perşembe akşamı İlhan Ekşioğlu'nun daveti üzerine Paper Moon'a gittim. Masada Burcu Esmersoy da vardı. Ayrıca marka iletişim danışmanı arkadaşımız Arda Sayıner de bizimleydi. Arda Sayıner, İlhan Ekşioğlu, ben ve Burcu Esmersoy. Suni ışıkla beslenen zeytin ağacının altında. Tabii mekan böyle tarihi bir bina, Otel Raffles olunca İtalyan restoranın tasarımı da ona göre oluyor. Bugüne kadar gördüğüm en güzel İtalyan restoran tasarımlarından biriydi. Ne insanı basan çok ağır bir tarz ve mahalle trattoryası seviyesine inmeyen ince bir estetik.
Girişinde orta boy bir zeytin ağacı var. Size bir Akdeniz restoranına girdiğinizi anlatıyor. Mekan güneş görmediği için gece servis kapanınca yapay ışıkla besleniyormuş. Paper Moon'u en iyi Türkler mi işletiyor? Paper Moon Milano merkezli bir marka. Ama bana sorarsanız asıl ününü İstanbul Akmerkez'de yaptı. Yani bugüne kadar markanın flagship'i, yani amiral gemisi İstanbul'du. Hala da İstanbul'un en değilse de iki en iyi İtalyan restoranlarından biri. Ayrıca bu yıl 30. yılını dolduruyor. Yani başarının en önemli ölçülerinden biri olan sürdürülebilirlik konusunda sınıfı geçmiş bir mekan. Bu markayı şimdi dünyanın zirve gastronomi metropolü haline gelen Londra'ya da iki Türk taşıyacak.
Diyeceğim, Türkler İtalyan restoranı işletmeciliğinde çok başarılı olmaya başladı. Milano'yu aradık ve 5 dakikada karara bağladık. Ekşioğlu burayı nasıl açtıklarını anlattı. Serdar Kiani ile birlikte Londra'da bir iş yapmayı düşünüyorlarmış. Bir İtalyan restoranı açma fikri gelmiş akıllarına. Ama no name bir İtalyan. Yani adını kendilerinin sıfırdan yaratacağı bir marka düşünüyorlarmış. Ekşioğlu'nun aklına İstanbul Paper Moon'un İtalyan şefini arayıp fikir sormak gelmiş. O da niye Paper Moon açmıyorsunuz demiş. Şefe ara öyleyse demiş. Milano'dan markanın sahibi ailenin yetkilisini aramışlar ve 5 dakika içinde açma kararı almışlar.
Bir fine dining restoranda ilk baktığım şey bardaklar. Restoranın iki bölümü var. Biri İtalyan trattoryası gibi, öteki ise fine dining tarzı. Biz ikinci kısmında yedik. Yani çok iyi tasarlanmış bir masada. Restoranlarda ilk dikkat ettiğim şeylerden biri bardaklar oluyor. Toskana köylüsü gibi düz bardakla şarap içemiyorum. Bardak takıntım var. Mesela İtalyan Cipriani restoranlarına bu nedenle gitmiyorum. Çünkü şarabı düz bardakla servis etme gibi bir zorlamaları var. Küçümsediğim için falan değil kesinlikle. Bir tutku meselesi. Doğrusu iyi bir şarabı Toskana köylüleri gibi düz bardakla içmek hoşuma gitmiyor.
Keşke Riedel yerine Nude bardak olsaydı. Dikkat ettim, masada Riedel şarap bardakları vardı. Fark ettim ki Riedel, bizim Paşabahçe Nude'ın buluşu olan Stem Zero bardaklarının izinden yürümüş. Üzüldüm. Burayı iki Türk yatırımcı açmış. Keşke Nude ne yapıp yapıp buraya girseydi. Doğrusu Riedel iyi iş yapmış. Türklerin işlettiği İtalyan restoran menülerinde beğendiğim şey. Türklerin işlettiği Paper Moon restoranlarında çok sevdiğim bir şey var. İtalya'nın yarısından yukarıdaki şehirlerin restoranlarında, özellikle de fine dining tarzı restoranlarında menüde pizza olmaz. Nitekim Milano'daki merkezin menüsünde yokmuş. İstanbul Paper Moon menüye pizza koydurmayı başardı ve çok iyi sonuç aldılar.
Londra Raffles'daki Paper Moon'un çok kaliteli ve estetik bir menü broşürü var. Orada iki tam sayfa pizzaya ayrılmış. Tabii ki antre olarak ortaya gelen pizzadan bir parça yedim. Türklerin işlettiği İtalyan restoranında vongole yemenin keyfi. Sonra, böyle restoranlarda her zaman bulamadığım ve bana göre makarnaların kraliçesi olan vongole. Kum midyeli makarna. Sormadım ama kum midye büyük bir ihtimalle Türkiye'dendi. Artık yılbaşından sonra Dry January yapıyorum. Yani içkisiz Ocak ayı. Burcu Esmersoy bir İtalyan et klasiği olan ossobuco yedi. O da çok beğendiğini söyledi. Restoranın pizza pişiricisi şu an Londra'nın en iddialılarından biriymiş.
Tabii yemek öncesi gelen ekmek ve zeytinyağı mükemmeldi. Kuru Ocak ayından normal hayata geçiş. 30 gündür içki içmiyor ve rejim yapıyordum. Çok iyi geldi. Harika bir sohbet, harika bir yemek, mükemmel estetik bir ambiyans. İki Fenerbahçeli, bir kadın meslektaş ve akıllı bir marka danışmanı. Kuru Ocak ayından sonra normal hayata geçişim harika oldu. Çektirdiğimiz fotoğraflardan da anladım ki rejim sonuç vermiş, yüzümdeki ödem gitmiş. Bir İtalyan restorandan böyle mutlu çıkmak herkese nasip olmaz. Şarap olağanüstüydü ama yasaklar dolayısıyla anlatamıyorum. Paper Moon'da yemekten sonra 007 James Bond'la son kadeh. Ekşioğlu yemekten sonra bizi binanın iki kat altına indirdi.
Dehliz gibi koridorlardan geçip kapalı bir kapının önüne durduk. Kapısında 007 yazıyordu. Buranın adı Spy Bar'mış. Yani casus barı. James Bond efsanesi işte bu barda doğmuş. Bu bar ve hikayesi çok ilginç. Bir ucunda James Bond ve bir ucunda Mata Hari'den sonraki en ünlü kadın casus ve koridorun ucundaki asansörle başlayan, dünya tarihine geçmiş bir seks skandalı. Onu da yarın anlatacağım. Bizimle kalmaya devam edin. Aklınızda olsun, Londra'da iyi bir İtalyan restorana gitmek isterseniz burası iyi adres. Ama tam paket alın. Biraz erken gelip Churchill'in odasını gezin. Sonra 007 Spy Bar'a inin. Geceyi orada tamamlayın.